Motorcu Erdo'dan herkese selamlar. Bugün söz verdiğimiz üzere motoru senteye getirip subap ayarı yapacağız arkadaşlar. Öncelikle şu kapağı söküyoruz. Şu kapağı söküyoruz. Bir de şurada bir lira büyüklüğünde bir vida var. Onu sökeceğiz arkadaşlar. Şimdi sökmeye başlayalım. Bu kapağı bir de T noktasını görebileceğimiz yeri söktük arkadaşlar. Buradan çevirerek T noktasına getirdik. Buna getirdik. Üst kapağı da söktük. Şu anda subaplarımızda hareket var. Şu biraz boş gibi. Bu biraz iyi gibi. Bunu anlamak için yüzde beş filler çakısı olması gerekiyor. Ama ben şöyle bir kola şeyi buldum. Bu yüzde yedi geliyor. Filler çakısı bulamadım şu anlık. Siz filler çakısıyla yaparsanız daha iyi olur. Şu subap şapkasının üstünde bir kademe var. Kademenin ortasına sokacağız arkadaşlar bunu. Şöyle göstereyim size. Gördünüz mü? yüzde yedi bile boş geliyor. Subaplarım çok boş. Egzoz subabım çok boş. Bunu senteye aldığınızı anlamak için bunların hareket etmesi lazım arkadaşlar. Bunlar hareket etmiyorsa sentede değildir motor. Egzoz subasından sonra T noktasına getiriyoruz arkadaşlar. Önce F var, ondan sonra T geliyor. İki çizgi var, iki çizgiden sonra T noktasına geliyor. Şu anda şunları gevşeteceğiz. Bu subap boşluklarını ayarlayacağız arkadaşlar. Bunları gevşettim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi subaplar hareketli. O araya şimdi yüzde beş kola şeyini koyacağız. Sonra buradan sıkacağız. Subap boşluklarını ayarlayacağız arkadaşlar. Gördüğünüz üzere üstten sıkıyorum. Evet. Şu anda subap boşluğum ayarlandı. Şu anda bu penseyle şunu tutacağım. Bunu sıkacağım arkadaşlar. Bu ayar bozulmasın diye. Evet arkadaşlar, iki subabımızı da bu şekilde ayarladık. yüzde yedi sıkı bir şekilde çalışıyor. Şimdi kapakları kapatacağız. Motorun şey rolanti ayarını bir buçuğa getireceğiz. Subap ayarımız tamamdır arkadaşlar. Rolanti ayarı da ön tarafta bir vida var. Arkadaşlar oradan ayar yapabiliyoruz. Birazdan göstereyim size. Tekenize taş gözünüze yaş değmesin. Videoyu beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar.
Subap ayarımız tamamdır arkadaşlar. Rölantiyi de buradan ayarlıyoruz. Şu anda ben biraz çevirdim. Tam bir buçuğa getirdim arkadaşlar. Motorun sesi oldukça güzel. Biz, biraz zırıltı vardı, gitti.